Hey Chase! Ultimate Garage deneme yarışında beni geçemeyeceksen ne anlamı var dostum?
Yetenek Elliot. Saf yetenek.
Hadi Chase!
Haha!
Hey hey G-Ride aboneleri, G-Rider'larım. İşte Mariachi en büyük yarışta canlı yayında. Bu yarış o kadar büyük ki bitmesi 3 gün sürecek. Bu Hot Wheels şehri pisti çılgın. High Bank, Devil's Loops, Impossible Jump ve Straightaway sürücü sürücüye, araba arabaya karşı. Ve dünyanın en hızlısı unvanını alacak sürücüye. Ödül ne olacak? Hot Wheels şehrinin en havalı belediye başkanı Chen kendisi söylesin.
Teşekkürler Maria. Övünme hakkının yanında kazanan şunu da alacak. Hot Wheels şehrinin tüm muhteşem gücünü açan eşsiz Hot Wheels şehri muhteşemlik anahtarını.
Duydunuz mu? Muhteşemlik anahtarını alacağım.
Alacak mısın? Hayır ama sana söz, ben kazandıktan sonra sen tutabilirsin.
Ne dediğinin farkında değilsin Chase. Bu yarışı kazanan ya benim nitro yakıt enjektörlerim ya da Sofya'nın hızı olacak.
Evet.
<laughs>
Siz hayal kurun arkadaşlar. O anahtar benim. Anahtarlığını bile hazırladım.
Beni nasıl yeneceksin Elliot? Motorunu Tetraflame'le mi değiştirdin?
Ha.
Kimse o kadar gücü kontrol edemez.
Bizim çağrı.
Başlangıç çizgisindeki şu motor kaslarına bakın. İşte bu en büyük yarış. 3 gün içinde dünyanın en hızlı sürücüsü kim? Öğreneceğiz. 5 saniye sonra herkes yarışacak.
Haha!
Woohoo!
Oh.
Evet.